Yani kullukladır. Mesela namaz vakti senin şey yaptı oradan açılmıştı. Namaz vakti şey yapınca öğleyin ikindi ha falan diyorsun. Vay be bayağı da daldı kayışı. Demeye fırsatını veriyor sana namaz. Yani zamana ve mekana hükmet, hükmetme fırsatı veriyor. Mesela aldın ya tesbih semaya bakıyorsun. Bu durumdaydın. Çalışıyordun. Subhanallah, subhanallah, elhamdülillah. Vay be bayağı da zaman geçmiş ha falan. O... Hemen olayı düşün, olayın dışına çıkıyorsun yani namazla dışı, Namaz olmasa olayın dışına nasıl çıkacaksın? Kahve içerken bile, sigara içerken bile hala olayın içindesin. Yani ruhsal bir format atman gerekiyor. İşte muşevi bir çıkmamıza da sebep o bu diyettir. Çok ilginç kuyuya benzetiyor. Başta da demiştik. Kuyuya benzetiyor. Kuyuya, kuyuya benzetiyor. Terakkiyat şeye. Demek ki ubudiyet hayatın nizamlamasına, hayatı fark etmemize vesile oluyor. Ubudiyet ile bir böyle bir bir zata ihtira manası değil. Ubudiyetin içerisinde kendini fark etme var. Mevcudatın dışına atma var kendini. Mevcudatın dışında kalıyorsun, mevcudatı yorumluyorsun. Yani dağda olan adam dağ göremez. Dağın dışına çıkması lazım. Ee, insanların bu cemiyet hayatının e, akıcılığı içinde devamlı yaşayan, büyüyen insan e, bu bu cemiyeti yorumlayamaz, anlayamaz. İçinde çünkü. Miskanber zannediyor. Allah bir misal vermiş ya bu konuda. Sekizinci sözde. Şimdi kuyu dediniz. Başta da bir kuyu geçmişti. Bahçeye dalan kardeş, bahçede uğraşan siyaset haberlerinden kuyudan çıkamıyor. Çıkamaz. Yani terk eden kuyudan çıkıyor. Şey, şey. Ozan Merdivenler'de şey yapıyor. Evet. Mesela adam saat başı haber. Yani haber için haber dinlemiyor. Sıkıntısını olduğu olmadı gitti git. Vay falan falan ee, Allah bereket ver. Bir saat geçti yani. Sıkıntıdan çıkmak için yapılıyor. İşte bunu bunun içinde gömülen bu sözüme de... ne der biliyor musun? Aynı böyle ben o oluyorum o böyle <laughs> soft Softa ya, Sofi Basmıyor kabaz. Hizmeti bir şey de anladı yok. Demek cahil olacağız. Bildin de ne oldu? Haberi seyrettin, bitti. Koltuğa yaslandın. Of be, iyi ki seyrettim ne kadar rahatladım ya. Bu ne rahatlıkmış ya. Az kaldı bunu kaçıracaktım. Oh. Her haberden sonra sıkıntın artıyor mu artmıyor mu? E aptal mısın be kardeşim? Ne sıkıntını artırıyorsun? O abi bilmeyecek. Ne oldu bildiğinde? Sıkıntını arttı. Başka ne oldu? Bir tane körü söyle bana. Bir tane. Olayı değiştirebildin mi? Değiştirebilecek misin? Yok. Niye enkaz alıyorsun? Niye bilmiyorsun? Niye anlamıyorsun ki olumsuzlukların kaynağıdır haber? Ant evet sayın seyirciler Antalya'dan kalkıp Mersin'e uçmak isteyen bir sivrisinin kanadı kırıldı. Bu haber yapıyor. Ama Bingöl'de bir iş adamı bin kişiyi doyurdu ve giydi giydirdi. bak ah, onu haber yapmaz. Böyle bir haber gördünüz mü? Bir iş adamı bin kişiyi doyurdu ve giydirdi. Vay be karamanla yayılır ha ya bu herkes yapar bu sefer olur mu? Ama sivrisinin kanadı kırıldı rüzgarla. O haber olur. Evet bekliyoruz hastanede ameliyat olmak üzere falan. Biz mi? hep de hayvan olmuşuz ya. Semer vurmuşlar bize ya. Dalga geçiyorlar. Peki dünyada haberin var mı? Bakın bak, gideceğim gidiyorum. Almanya'da en uzun dünyanın en büyük şeylerinde sanayi ve devletinde. En uzun haber ben 10 dakika haber görmedim. En uzun 7 nokta küsur dakika haber gördüm Almanya'da. 7 dakikalık bir eman. Mesela Angela Merkel Türkiye'ye gelecek. Ta Tayyip Erdoğan'la bir sürü birkaç tane anlaşma yaptı. Tamam o kadar ha. Detay detay yok. Alman halkına Angela Merkel gelmiş zıkkımın kökü Yahudi. Gelmiş başbakanla Cumhurbaşkanı anlaşma yapmış. Detay Evet bekliyoruz. İçeride neler çıkacak basınca. Böyle bir şey yok. An anlaşma yaptılar diyor. O kadar. Hadi böyle bir şey varmış. Hiçbir Alman genelkurmayın an Başkanın adını bilmez. Biz göreyim hadi. Biz HSK'da kaç tane hakim var? Hakimlerin isimlerini biliyoruz. Öyle mi değil mi? Acayip bir şey ya. Kaç tane kaç reyle kazandılar bilmem ne yaptılar. Ya adam genel kurmayın adını bilmiyor ya. Ben yeni öğrendim. Yedi tane mi ne başbakan varmış Almanya'da. Eyalet başbakanı ondan sonra bir başbakanım. mı? Vay be Allah 10 sene demeli gidiyorum. İlk defa. Ya bu ışıklarda resim gördüm. seçim propagandasını bakın. Işıklarda var ya altı yollarda. Başkanların resimleri, milletvekilerin resimlerini asılır. Hiçbir tane seçim oldu, olacak Allah'ını seversen. Propaganda, arabalarla, meetingler yok. Seçim akşamdan 1 iki gün önce iki defa oluyormuş. Üç defa olduğu çok az. Açık oturma oturuyorlar. Sağcısı, solcusu, zındıç bilmem nesi. Oturuyor falan. Yarım yani, saat konuşuyorlar. Tamam hadi valla. Elini tutuşuyorlar. Gidiyorlar. Yani seçim olduğunu da bilmezsin ya. Ben orada ya, ne zaman oldu? Abi dün akşam seçim var. Dün dün ve seçim var dedi pazar günü. Nasıl anladın? İşte orada koymuş Merkel'in resmini. O da koymuş. Her yere de değil ha yolun. Işıklarda, arabaların durduğu yerlerde bir tane böyle bir tane daha böyle. Ben onu çakarım çiviyle ya. O resmi koyarım. O kadar. Niye? Adamlar enkazı olumsuzluklarına, nesillerine aktarmıyorlar. Çünkü onlar iş yapsın, bunun çiçeği keşfetsin, bardak yapsın adam. Ne anlar o siyasette şeyi? O kadar. Ha git seç tamam bitti. Öyle kavga maga yok. Kaostan istifade etmek isteyenler kaosu yapıyor. Kaos olabilmesi için istikameti düşünmemen gerekiyor. Kafan bin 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 parça olması lazım. Hatta bunu sana söylerken bile bana kızman lazım. Çünkü kafandaki doğru dediklerin hep bu. Hemen bunları duyurken hem olur mu ya bilmek lazım falan. Tamam işte git bak bu sanayi devletine bak bakalım. Bunlar nasıl haber bir şey yapıyor? Bir de icraatları Allah yapıyor. Bir de kendine veriyorlar. Tabii. Bu tatlıyı dinsizlikle çıkıyor. Yani kafa ben kafadan şey yapıyorum. Müşeveşiyet ya. Evet. Arkadaşlar olayın içinde olaya hakim olamazsınız. Evet. Bütün zamanı mazideki zulümatı dağıtıp o uzun zamanı mazi felsefenin gördüğü gibi bir mezar-ı ekber bir ademistan olmadığını belki istikbali ve saadet ebediye atlamak için erva afiline bir medar-ı envar ve muhtelif basamaklı bir miracı münevver ve ağır yüklerini bırakan ve serbest kalan ve dünyadan göçüp giden ruhların nurani bir nuristanı ve bir bostan olduğunu gösterir. Yani şimdi din en büyük müşevir yani çözümsüzlüğe iten nedir? Geleceği yorumlayamamak, izah edememekten. Kabir ve öteksi. Yani neydi? Karma karışıklısızlık, düzensizlik müşevir Dimağımızda ve ruhumuzda bunlar oluyor. Onun sebebinden bir tanesi de şu son okuduğum kabir ve sonrasını izah edememek. İnsanı bu çözümsüzlüğe itiyor. Mesela Almanlar nasıl yapıyor veya Fransızlar? Mesela hesap ediyor. Sabaha kadar kaç tane şişe ben bira veya içkiyle sarhoşluğumu gideririm? Sabah işime mani olmayacak. Dört tane içersem işime mani olur. Sekizde aylamam. Sekiz, yedi de aylamam için kaç tane? Üç tane şişe olması lazım. Yani onu hesap ediyor adam. Devlet mi varmış? Müslümanlarda bu var. Devlette en köylü bile çocuk bile, kadın, erkek bile başbakan, genel kumayla bizzat ilgilenen Müslüman devletlerde olur. Onlarda var, ben başbakan varım. Böyle bir şeyleri şey yok. Hamiyet yok yani. Ümmetçilik ruhu olmadığında Irak'ta bir tanesi bunu kanasa iki derece sıkıntı yaptı. Adam şimdi baklava yiyip gülüp eğleniyor. Onu belki de on senede 10 sene alem İslam'da sarkız gibi çiğneyip her seyreden azap çeker. Oysa o burnu akan adamın hiç daha şimdi azabı yok. Anlıyor musunuz? Kendimizi onun içine sokuyoruz. Eşek oluyoruz. Yük taşımaktan zorlanıyoruz. Ne demek eşek oluyoruz? Şu. Aslanın ruhunu koyuna koyunun ruhunu aslana koysan sistem bozulur. Sen şimdi çıkıyorsun insanlıktan giriyorsun eşeğe. Eşik cesedinde insan ruhu nasıl taşıyacağım ben bu yükü diyorsun. Yani o azabı Allah ona takdir etmişse o anda ruhuna bir rahatlık, ferahlık vermiştir. Sen onundaki ruhtaki ferahlığı bilemezsin. Sırf zahirde gözüken vücudun parçalanmasından ah bak. O oldu, oldu, bitti cennete uçtu. Sen onu seyrede de onu seyrede bak falan ruhunu çıkartıyorsun ve yapman gereken vazifeleri yapamıyorsun. Ne? Seyr-ü süluku kalbiyle yani demek ki oraları da insanın diye düzensizliğe, çözümsüzlüğe itenlerden bir tanesi de budur işte. Onun için okudum yani. İstikbali Allah'ın nazarıyla bakamamak. Başka bir yer Mektubat 457'den son olsun bu. Seyr-ü süluku kalbiyle ve mücahede i ruhiyle ve terakkiyat ı maneviyle insanı kamil olmak için çalışmak. Bak kaç tane sebep? Bir- seyri sülükü kalbi ile. 2- mücahede-i ruhu ile. Üç, terakkiyat-ı manevi ile. insanı kamil olmak için çalışmak. Ne demek insanı kamil? Yani hakiki mümin ve tam bir Müslüman olmak. Gene anlamadım ben. Yani yalnız suri değil, belki hakikat-ı imanı ve hakikat-ı İslam'ı kazanmak. Gene anlamadım ustadım. Sadeleştirmişti bu bak. Yani şu kainat içinde bir cihette kainat mümesili olarak doğrudan doğruya kainatın Halik-i Zülcelal'ine olmak ve muhatap olmak ve dost olmak ve halil olmak ve aynı olmak ahseni takvimde olduğunu göstermekle gene anlamadım kafan yok da ne yapalım artık bundan aşağı inmez diyor. Kafan yok ne yapsın yani ilim senin seviyeni inerse insan terak edip nereye çıkacak? Sırf sana hitap etmiyor bu Kur'an vesaire sahip. Daha burada yani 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 den kendi anlamadın kusura bakma biraz böyle dirseğini aşıt. Biraz yap ilim. Öyle bedava yok. Hacı babanın böreği bile bu kadar ucuz değil yani. Biraz fiyatlıdır. Baklava bile kaç. Bir kilo baklava almak için Allah aşkına kaç saat çalışıyorsunuz? He? Tahmin edin. Yarım gün abi yarım gün. Yarım gün değil mi? 50 TL olsa 25 TL falan en aşağı. Bak. 25 TL onlar yenmez ya adamı zehirler ya. <laughs> 50 50 değil mi? 50, 50 40 50. Bir gündel, ha neredeyse 50 milyon gündelik alan var mı? 30 yapasa 1,5 milyar tamam olur. O zaman yarım günün gitti. 3 milyar 3 bin lira e, aylık alsa bak bir kilo baklava için yarım gün çalışıyorsun. E bu hakikatlar için yarım günde değil ha. Toplam koca bir günde 10 dakika vermiyorsun. Şeye kalkıyorsun, işe kalkıyorsun. Kadın ise çocuk alayım kalkıyor ama Allah'a ekber, Allah'a ekber, Allah, ekber, Allah ekber, kalkmıyorsun. E, Allah'a da çocuğu sevdiğin kadar sevsen, işi sevdiğin kadar ahiretini al, ve Allah'ını sevsen, işe kalktığın gibi al, namaza da kalkardın. Lazcası bu. Kimse kimse aldatmaz. Ben kimseyi itham etmiyorum. Herkes kendi şey yaptı. Hakikaten